Gemimiz yüz yirmi tonluktu. Gemide kaptan, ben, Muço dahil on dört kişiydik. Yelken açıp güneye doğru yol almaya başladık. Bir zaman sonra kuzeydoğuya doğru yöneldik. Bu sırada şiddetli bir fırtına çıktı. Aradan günler geçtiği halde fırtına bir türlü dinmedi. on iki gün fırtınaya boyun eğerek güneye doğru sürülen, sürülendik. Kudurmuş dalgalar üç tayfamızı alıp götürdü. Fırtına biraz geçer gibi oldu. Kaptanla yaptığımız hesaplara göre Gine, Gine kıyılarından çok uzaklardaydık. Gemimiz çok hırpalandığı için Afrika sahillerine gitmemiz olanaksız. Yolumuzu değiştirerek İngiliz adalarından birine varabilmek için kuzeybatıya yöneldik. Dev, dal dev dalgalar gemimizi çok uzaklara götürdü. Artık vatanımıza dönmenin olanı, olanağı kalmamıştı. Ölüm, ölümle pençeleştiğimiz bir gecenin sabahında tayfalar kara diye bağırdı, bağırdılar. Hepimiz sevinç içindeydik. Ama burası nereydi? Hangi kıyıydı? Bu soruların karşılığını kimse veremiyordu. Biz karayı... Ulan abi, gemimiz büyük bir gürültüyle karaya saplanmıştı. Artık gemiyi kurtarmak olanaksızdı. Güç bela sağlam kalan kayığımızı denize indirerek on bir kişi içine doldu. Kıyıya ulaşmadan dev dalgaların etkisiyle kayığımızı devrildi. Bale hepimiz okyanusun mavi sularına gömüldük.
İşte Diyarbakır'da.
Can derdine düşmüştüm la. Kimseden haberim yoktu. Yaşamak istiyordum. Dalgalar boğuş boğuşa karaya doğru yüzmeye başladım la.
Lao.
Düşe kalka kayalı, kayalıklara ulaştım. Kayadan kayadan kaya atlayarak kıyıya varabildim. Ulan hemen sırt üstü uzandım. Kendimden geçmiş idim. <laughs> Ne kadar zaman yattığımı bilmiyordum. Gözlerimi açınca kıyıya yakın olduğumu gördüm. Ulan ağır ağır doğrulup kalktım. Kıyıda do- dolaşmaya başladım. Gör, görünürlerde üç şapkalaşmaya başladım. Görünürlerde üç şapka, bir başlık ve bir ayakkabıdan başka bir şey yoktu. Demek ki arkadaşlarım boğulmuştu. Boğulmuştu. Uy, kumlara oturan gemi uzaklarda görünüyordu. Abi karnım acıkmıştı be ya. Biraz da üşüyordum. Açlıktan öleceğimi ya da vahşi hayvanlar tarafından parçalanmış düş düşünüp korkuyordum be ya. Isınmak için sağa sola koştum. İçecek